Altıncı sınıf hazır mı? Şimdi sırada mantık var. İki sayının ortak böleni, ortak katı. Dikkat et bak. İki sayı seç, mesela altı ve dokuz. Altının bölenleri bir, iki, üç, altı. Hepsi düzgün. Dokuzun bölenleri bir, üç, dokuz kolay. Ortak olan kim? bir ve üç, işte olay. Ortak bölenler sayıları bölenlerdir. İkisine birden tam girenlerdir. Ortak katlar birlikte buluşur yukarıda. Çarpımların ortak noktasıdır aslında. O bir bir arada bölen okek yukarıda kesişen iki sayının gizli sırrı sen de çözebilirsin hemen. Ortak bölen ortak kat birer matematik hazinesi çöz problemsiz öğren herkesin taktiğini. Arada bölen okek yukarıda kesişen iki sayının gizli sırrı sen de çözebilirsin hemen. Ortak bölen ortak kat birer matematik hazinesi çöz problemsiz öğren herkesin taktiğini. on iki ve on beş, hadi bakalım birlikte. on ikinin bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, on iki, on beşin bir, üç, beş, on beş. Ortaklar bir ve üç, en büyüğü o beş. Ortak bölenler sayıları bölenlerdir. İkisine birden tam girenlerdir. Ortak katlar birlikte buluşur yukarıda. Çarpımların ortak noktasıdır aslında. O bir bir arada bölen o hek yukarıda kesişen iki sayının gizli sırrı sen de çözebilirsin hemen. Ortak bölen ortak kat birer matematik hazinesi çöz problemsiz öğren herkesin takdirini. Bir bölen o hek yukarıda kesişen iki sayının gizli sırrı sen de çözebilirsin hemen. Ortak bölen ortak kat birer matematik hazinesi çöz problemsiz öğren herkesin takdirini. O B en büyük ortak bölen okey okey en küçük ortak katı öğren. Kuralı hatırla, çarpanlarla çalış, sonra problemi kolayca aş. Altıncı sınıf bu dersi çözdü artık o da sen de harika bir matematik say. Böl, çarp, bul ve anla, bu bilgilerle başarı sana kolayca yanaşır da.